Evet, herkese merhaba. Dandrea bara bu. Şimdi sıfırdan bara nasıl çekilir? İzleyelim ve görelim. Gövdeyi sıfıra sıfır yapacağız. Önce burayı açıyoruz. Sonra saat yönünde veya saatin tersi yönünde çevirerek gövdenin kontrolünü yapıyoruz. Merkezde olsun diye.
Şu an merkez. Evet.
Tamam. Sıkalım şimdi vidasını.
Yön.
Evet, yön bu şekilde olacak.
Sağıma bakacak.
Yani şu kesici takımın yönüyle saatin çevrilme yönü aynı tarafa bakması gerekiyor ki zaten burada da Dandrea barada şurada bunu görürsünüz.
Bunlar da tatlı çatlamaması için.
Evet, buralar tatlı sıkı, çatlamaya müsait bir alet bu. Evet. Şimdi geliyoruz tezgaha.
M on dokuzda
M on dokuzda kafayı kilitliyoruz. Spindle Orient. Mitsubishi M seksen A kontrol ünitesi olan tezgahlarda Spindle Orient tuşuna basarak kafayı kilitledik.
bu ön tarafı
Kafa kilitliyken
bu şekilde o tarafa bakacak. Açı bizde.
evet, kafa kilitli, bir daha elinle hareket ettir. Hiçbir şekilde hareket etmeyecek. Evet. Uç yönü bu tarafa bakacak. Bağlantısı bu. Zetinizi alacaksınız. Şimdi kaba ayar yapalım. Program, C A M programlarında boring komutuyla programı yapıyorsunuz. Böyle yaklaştıktan sonra el çarkını alıyorsunuz. Mitsubishi M seksen altı bu.
Reset.
Sonra reseti çekiyorsunuz.
Anahtarları getir.
Az önce sıktığımız vidaları gevşetiyoruz. Bu haldeyken el çarkıyla yavaş yavaş deliğe yaklaşıyoruz. Deliğin içine birazcık girdikten sonra hareket eden Hafif dokundurarak çeviriyoruz şimdi. üç yüz altmış derece çevirip göz kararı değdiğini gördükten sonra tatlı sıkı sıkmaya başlıyoruz. Şimdi burası çok önemli. Sıktıktan sonra diyelim ki böyle sıktıysak Y ekseninde biraz geri kaçarak, yani çizdirerek değil de geri kaçarak çıkıyoruz. Ve programı vereceğiz.
Al.
Evet, şimdi seyredelim. <clears throat> Auto start dedik. Suyu kapatalım. Havayı da kapat. Evet.
İlerlemeler.
Burada bakın ekranda görüldüğü gibi G yetmiş altı işte otuza girecek. R altı onda bir geri çekmesi, F kırk ilerlemeyle bara çalışacak. Şimdi takip ediyoruz. Bir yüzeye hava tutalım, temiz olsun.
Çapak kaldırmaya başladı zaten.
Tamam, şu an paso kaldırmaya başladı. Şimdi kaldırıyoruz. Z R N Z artı diyerek çizdirmeden kaldırabilirsiniz. Resetliyoruz. Burada kompresör saatiyle şimdi bir ölçü kontrolü yapacağız kaba ayarda. Hazır mıydı?
Değil. Hazırlayacağız abi.
Tamam, yirmi beşe hazırlayacağız. Tamam, kumpasla kontrol edelim. Birazdan saatle de kontrolünü göstereceğim size. Şimdi biz onda üç, onda dört bırakmıştık. Şu an kaldırma
Tatlı dediğimizde yüzde beşimizi almış zaten.
yüzde beş mi almış? Tamam.
Evet.
Tamam, şimdi bir tur hepsine gönderiyoruz.
Burayı gevşetiyoruz. Sıfırla sıfır arası onda bir.
Bir onda bir daha verelim.
Sıfırla bir arası yüzde bir yapar.
yüzde bir.
Toplamda ondaki kaba vermiş oldum.
Şu an onda iki oldu. Sıkalım.
Burayı da sıkıyoruz.
Tekrardan start veriyoruz. Suyu kapatalım. Hava açık olsun.
Hava da kirliyor.
Tamam, sorun değil. Azıcık buraya hava basıyor mu?
Yetersiz kalıyor çünkü.
Tamam. Ver bakalım. Kapat havayı.
Şeyi getir oradan. Saatin şeyini getir. Şunu getir. Getir tamam.
Evet. Tel tel, yumak yumak paso kaldırdığını görebilirsiniz vesaire. Biz bor yağıyla çektiğimiz de oluyor. Havayla çektiğimiz de oluyor. Bor yağlı yüzey daha temiz ve parlak çıkıyor açıkçası. Havayla da çekilebilir. Malzemeye göre değişkenlik gösterir. Evet, ekranımız da bu şekilde. sekiz yüz devir verdik. yirmi sekiz ilerlemede Z otuza kadar inecek. Şu an yirmi iki yirmi üç milimde devam ediyor. Kendisi bakın onda bir geri çekti kendini, kalktı, diğer deliğe geçiyor. İşte baradan çıkan yumak yumak talaş bu şekilde. Talaş atmaya başladı. Saati ayarlayalım hemen hızlıca. yirmi beş çap. Evet. Bu arada yüzeylere bak.
Gayet parlak gözüküyor. Birazdan delik komparatörüyle de ne kadar paso kaldığını kontrol edeceğiz. Kumpasla bu işi yapmamanızı öneririm. Özellikle kolon delikleri ve burç geçecek yerlerde kumpas sağlıklı değer vermeyecektir. Delik kompresörüyle kontrolü sağlanırsa daha iyi net sonuçlar alabilirsiniz. Mikrometremizle
yirmi beşe ayarlayacağız.
yirmi beşe ayarlayıp saatimizi sıfırlayacağız.
Şu
yirmi beş mi yirmi beş buçuk muydu çap?
yirmi beş.
yirmi beş. Hala sen tut. Biz ayarlayalım. Evet. Nedir?
Açtım.
Açık mı?
Açtım.
Buraya iyi bakın. Şimdi delik komparatörünü ayarladığımız mikrometreye göre sıfırlamasını yapıyoruz. Tabi aynı eksende aşağı yukarı sağa sola hareketleriyle tam sıfırı yakalayıp yakalamadığımızı gözlemlemek çok önemli.
Var. Yüzde bir daha var.
Buradan kafayı çevirerek sıfır noktasına geldik. Yüzde birimiz daha var. Son kontrolü yapalım.
Evet, az bir şey daha var. Sağ sollu aşağı yukarı gidiyorum. Tamam.
Şu an tam olması lazım.
Evet.
Evet.
Şu an sıfırımızda.
Şu an komparatör saatimiz sıfırı gördüğü zaman şu kafasındaki cıvatasını hafif sıkacağız. Sıktık. Tekrar kontrol edelim.
Evet, sıfırı geçmiyor.
Tamam. Şimdi bara çektiğimiz deliklerde bu şekilde ne kadar paso kaldığını görebilirsiniz.
Toplamda şu an yüzde üç var. Yüzde iki de biz rahatlatacağız. Toplamda yüzde beş pasomuz var.
Ekranı bir daha gösterelim.
Sıfırdan yüzde iki daha arttıracağız.
Tamam.
Aynı şekil burada da.
Tamam, paso vermeyi bir daha gösterelim.
Finish pasosu vereceğiz. Sıfırdan yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş, yüzde altı veriyorum.
Bir tık daha geçebilirsin.
Hatta yüzde yedi veriyorum rahat geçsin diye.
Burç rahat alırsın.
Burayı sıkıyoruz tekrardan.
yirmi beş de değil mi? yirmi beş buçuk değil.
yirmi beş.
Tamam.
Ee, tekrar start verip beş milimde
Havayı bir takalım. Havayla çalışsın. Bir de havayla çalışır haline gösterelim. Nerede hortum?
dur bakayım.
Tak. Evet, oraya bir ayar yapmamız lazım. Arkaya mı attı? Fırça, fırça varsa. İmalatta her türlü aksaklık, aksilik olur. Olmaya da devam edecektir. İmalatın duayeninde, kanununda bu var. Bunlarla mücadele önemli.
Bir daha açsana. Tamam.
At, ver tekrar bakayım. Az mı geçti? Yok, gayet güzel, tamam. Biraz daha yukarıdan verilebilirdi sanki. Çok da oynatma, tamam.
Tamam, verdik.
Aynı ilerlemeyle gitsin. yirmi sekiz. Bir tık daha arttırman lazım. Evet.
Havayı açıyorum.
Şimdi finish göndereceğimiz için beş milim girdik. Kompresör saatiyle kontrol yapıyoruz. Zaten burada deliğe yaklaşırsam şurada kesilen beş milimlik alanın görebilirsiniz. Oradan kompresör saatiyle dokunduk.
Yüzde dört, yüzde üç.
Tamam. Burç çok rahatlıkla geçebilecektir.